Evet sevgili dostlar, Tuzluca'dayız. Tabii Öğretmenler Günü münasebetiyle hocamızla karşılaştık. 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü şimdiden kutluyoruz tüm öğretmenlerimizin. Yanımızda EBULFEZ SEVİLMİŞ hocamız var. Yıllarca Tuzluca'mıza görev yapmış. Birçok öğrenciyi gerçekten üst mertebelere yetiştirdiniz ve Öğretmenler Günü geldi. Tabii ki eski yıllara gidersek Öğretmenler Günü o dönem nasıldı ve şimdiki dönemi karşılaşırsak bu özel günde sizi arayan soran çok oluyor değil mi hocam?
Evet. Alakanıza teşekkür ederim. Bütün öğretmen arkadaşlarımın Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Mesleğe yeni atanan arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Bu gün bizim için önemli bir gündür, bir dönüm noktasıdır.
Evet.
Eskilerle şimdi karşılaştırırsak eskiden daha heyecanlıydı yani. Artık o heyecanlar kayboldu.
Evet.
Mesela öğrencilerimizin, öğretmenlerimizin arasındaki ilişkiler bu çağın geliştirdiği iletişimden dolayı basbayağı kopukluklar oldu. Sonra öğretmenlere artık toplumda gereken değer de verilmiyor. Yani en ufak bir meselede bile bakıyorsun şahıs çocuğuyla beraber, avukatıyla beraber öğretmen evladımı niye ittin, evladıma niye bunu dedim diyerek yani öğretmenlik mesleğini bir nevi
Tabii eskiden diyordu oğlumun veya kızımın eti senin kemiği bizim diyordu ama onu şu anda göremiyoruz değil mi?
<laughs> kemiği bizim ama o görev yok. Zaten eğitimi bizim şimdi ben devamlı söylerim. Köroğlu'nun bir sözü var diyor. Tüfek icat oldu, mertlik bozuldu.
Evet.
<laughs> İnternet, <laughs> telefon icat oldu, eğitimde maalesef ne yaptı?
Evet. Evet.
Bozuldu.
Tabii hocam bünyenizde birçok öğrenciler yetişti gerçekten üst mertebeler.
Evet, evet, tabii, tabii.
Kimisi dekan oldu, kimisi profesör oldu, kimisi doktor, öğretmen oldu.
Tabii. Şu var,
Buradan onlara bir selam göndermek istersek bu özel günde, bu anlamlı günde
tümün hepsinin gözlerinden öpüyorum. Gerçekten profesör olan öğrencilerimiz mesela Kerem Karabulut hocam benim öğrencilerimdir.
selamlar olsun.
<laughs> Beyin cerrahı var
Evet. Tabii onda Erzincan'a atanması bizleri gururlandırdı.
evet, evet, evet. Yani şunu demek istiyorum. Eski eğitimde şimdiki eğitim arasında muazzam bir kopukluk oldu. Sonra sık sık eğitim programları değiştirildi. Oysa yani bir toplumda eğitim programları hiçbir zaman değiştirilmemeli. Bir oturma olmalı yani. Yani çocuklar bir nevi tabiri caizse ezberciliğe, basitçiliğe. Mesela ben eskiden bir görev verdiğim zaman öğrenci gidip bir roman okuyordu sonuna kadar.
Evet.
Ama şimdi ona ihtiyaç yok.
Evet.
Anlatabildim mi?
Tabii hocam, tabii sizi gördük, mutlu olduk bu anlamlı günde. Burada da paylaşmakta mutluluk duyduk. Eğer anıları hatırlarsak eski dönemlerde bir anımız var mı? 100.
Ay şüphesiz, şüphesiz büyük büyük anılarım vardı.
Yıl Lisesi'nde birçok anılar vardı.
Mesela ben <laughs> çok öğrencilerimle senli benliydim.
Evet.
İç içeydik yani onlarla ilgili. Şimdi Kızdığım öğrencilere bazen yani şöyle ne bileyim sert davranışlarım olmuştur.
Evet.
Anlatım değil mi? Onlara yani samimi bir şekilde namertler derdim çok kızdığım zaman.
Evet.
Şimdi bir gün sınav yapıyorum öğrencilerime. Arkada oturan öğrenci öndeki öğrenciden soru istiyor.
Evet.
Bana da söyle diyor. O da hadi git diyor lan hoca verecek şimdi beni. Orada arkadaki diyor ki oğlum sen namert adamsın. Şimdi ben bunu duydum. <laughs>
Sizin söylediğin sözlü öğrenci söyledi.
O öndeki arkadaşı da ben bunu duydum gittim kulağına dedim ki oğlum onun patenti bana ait. <laughs>
Tamam.
Onu ben söylemişim.
Evet.
Yani sen <laughs> buna namert deme hakkına sahip değilsin.
Sen değilsin, evet.
<laughs> Böyle bir anım olmuştu tabii o dönemin.
O günler çok güzel tabii. Sayısız anılarımız oldu değil mi?
Tabii tüm öğrencilerimin gözlerinden öpüyorum.
Geçen günde tabii Veli hocamız da gelmişti uğradı buraya.
Tabii tabii tabii. Veli'yle görüşemedik maalesef.
Evet. Görüşemedik. Ama inşallah onu da yakın zaman canlı yayına alacağız.
Geldim İnşallah, inşallah.
Son olarak mesaj olarak söylemek istersin yeni öğretmenlere, emekli olanlara.
Tüm arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Her çocuk bir dünyadır.
Evet.
Sınıfa girdikleri zaman öğrencilerin psikolojik durumlarını, hallerini iyi gözden geçirsinler. Yani bir çocuk var babasından belki kavgalı gelmiştir. Bir çocuk belki kahvaltı yapmadan gelmiştir. Belki bir çocuk sevdalıdır.
Evet.
Onun için ne yapmak yani? Her çocuk bir dünyadır. Her dünyanın içine girmesi lazım öğretmen.
Evet.
O zaman başarılı olur. Tüm öğretmen arkadaşlarım, öğretmen günü kutluyorum. Hepsine başarılar diliyorum.
Biz de burada nezdinde sizin ve tüm öğretmenlerin günü kutluyoruz. Mutluluk duyduk. Tabii ki herkesin adını ellerinize de öpüyorum.
Sana da teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Mutluluklar diliyorum.
Tamam, teşekkür ederim.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Sen de sağ ol, teşekkür ederim.
Sağ ol.
Tüm öğretmen arkadaşlarımın öğretmen gününü kutluyorum.
Kutluyoruz.
Nice yıllar, nice öğretmenlik diliyorum. Ve ülkemizden, Sayın Cumhurbaşkanımızdan öğretmenlerin hakları ile ilgili atanmayan öğretmenlerimiz var bugün.
Evet.
Bunlara sahip çıkalım. Teşekkür ederim.
Evet. Şöyle bir
Tuzluca TV her zaman sizlerle.